Şimdi arkadaşlar az çözünen tuzlarda KÇÇ hesaplamayı öğrendik. Burada sadece ürünleri alıyorduk çünkü girenler katı olduğu için. Bize ya KÇÇ değeri verip çözünürlüğünü soruyordu. Ya da çözünürlüğünü verip KÇÇ değerini soruyordu. Hani burada çok fazla soracağı bir şey yok. Şimdi çözünürlüğe neler etki eder? Biz bunu TYT'de de daha önce konuşmuştuk arkadaşlar. Mesela endotermik çözünen tuzlarımız vardı hatırlarsanız. Egzotermik çözünen tuzlar vardı. Mesela şeker endotermik çözünen bir madde arkadaşlar. Mesela şeker sıcak suda daha iyi çözünür değil mi? Yine tuz da aynı şekilde arkadaşlar. Sıcakta daha iyi çözünür. Bazı maddeler sıcakta daha iyi çözünürken bazı maddeler de arkadaşlar egzotermik çözündüğünden dolayı soğukta daha iyi çözünür. Bunun örneği de şöyleydi. Hatta kolanın içerisinde karbondioksit gazı vardı. Üzerine de vurgulamışlardı soğuk içiniz diye. Dolaba koyduk, buz gibi açıyoruz ve cos diye bir asidin sesi geliyor ve tadını alabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü çok iyi çözülmüştür soğukta. Fakat biz kolayı sıcakta güneşte böyle 3-4 saat beklediğinde ne olur? Meyve suyu gibi olur değil mi? Hiç böyle asidin tadı falan gelmez. O zaman bazı maddeler, unutmuyorum, soğukta iyi çözünür. Bazı maddeler de sıcakta iyi çözünür. O zaman bu maddenin endotermik ya da egzotermik çözünmesiyle alakalı bir durum. Peki endotermik çözünme nedir arkadaşlar? Diyelim ki bizim X katımız ısı alarak çözünüyor. Şimdi bu ısı alarak çözünen bir tuzsa endotermikte ısı alınıyor. Egzotermikte ise Y katımız olsun arkadaşlar. Ürüne dönüşsün. Endotermikte de nedir olayımız? Isı ürünler tarafındadır. Şimdi yine biz dengeyi etki eden faktörleri görmüştük hatırlıyorsanız. Orada bahsetmiştik. Bizim tuzumuz ne olsun? X, Y2 tuzu olsun arkadaşlar. Bu endotermik çözünüyor olsun. Bunu çift yönlü ayırdım. Denge tepkimesi bunlar çünkü. Ne olacak burada? X artı 2, 2 tane Y eksi. Şimdi endotermik çözünmede ısıyı arttırırsak arkadaşlar dengede de gördük. Sıcaklık fazla, denge düşünüyordu. Ben ne tarafa doğru gideyim? Isının olduğu yöne mi, olmadığı yöne mi? Sıcaklığı fazla olduğu için arkadaşlar ısının olmadığı yani ürünler yönüne gider. O zaman sıcaklık artarsa denge ürüne doğru hareket eder. Peki ben ürüne doğru hareket ediyorsam daha çok iyon oluştururum. Demek ki X, Y'den daha çok çözüyorum. O zaman çözünürlük artar. Peki ben tam tersine arkadaşlar sıcaklığı azaltırsam ısı az, denge düşünüyor ya benim sıcaklığım az, ne yapmalıyım? Onu arttırmak için ısının olduğu yöne doğru gidiyor. Peki bu tarafa doğru gidersem daha çok katı oluştururum. İyonları azaltmış olurum. O zaman ne oldu arkadaşlar? Denge girenlere doğru gittiği için iyon sayısı azaldı, çözünürlük azaldı.
Şimdi arkadaşlar tuzumuz kim olsun? Y, Z diye bir tuzumuz olsun. Y artı Z eksi. Isı bu yönde olsun. Bunun için aynı işlemleri uygulayalım. Sıcaklık artışı, sıcaklığın fazla, denge ne yapacak? Isının olmadığı yöne doğru gidecek. O zaman sıcaklık artarsa denge ne tarafa doğru gitti arkadaşlar? Bu sefer girene doğru gitti. Peki ben bu tarafa doğru gidiyorsam iyonları azaltıp katıyı oluşturmuyor muyum? Katı oluşuyorsa arkadaşlar çözünme azalıyordur. O zaman çözünürlük azaldı. Tam tersine arkadaşlar ısıyı azaltırsam denge ne tarafa doğru gidecek? Isıyı arttırma yönüne. Isıyı arttırırsam daha çok iyon oluşturacak, katı miktarı azalacak. O zaman dedim ki sıcaklık azalırsa da denge nereye gidiyordu? Ürüne doğru gidiyordu. O zaman ürüne doğru gittiğinde çözünürlük artıyordu arkadaşlar. Kısaca aklımda şöyle tutabilirim. Ürüne doğru gittiğimde arkadaşlar çözünürlüğüm artar. Girene doğru gittiğimde katıyı oluşturduğum için çözünürlüğüm azalır. Şimdi yine TYT kısmında bundan da bahsetmiştim. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır demiştim. Şimdi burada daha ayrıntılı neden çözünürlüğünü azalttığını konuşacağız arkadaşlar. O zaman önce bir not olarak şunları söyleyelim. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Şimdi ortak iyon nasıl çözünürlüğü azaltır arkadaşlar? Bunu bir soruda daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bana CuS dediğimiz bir katı var. Bunun KÇÇ değerini vermiş. Saf sudaki çözünürlüğünü soruyor. Arkadaşlar saf sudaki çözünürlüğü hani bizim daha önce yaptığımız çözünürlüktür. Zaten hepsini suda çözüyoruz değil mi biz? Şimdi CuS katısını çift yönlü yaptım. Bakır artı 2 aqua S eksi 2 diye ayırdım aqua. Çözünürlüğü